Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım ve yanımda tabii ki annem var. Hemen gösterelim.
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsın Hamiyetciğim?
İyiyim, çok mersi.
<laughs> Bugün annem yanımda. Tahmin ediyorsunuz ki bir tura gidiyoruz. Yani neden bir mağaza turu, market turu yapsak annem hep yanımda oluyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Hızlıca anlatıyorum. Bugün Ikea'ya gideceğiz arkadaşlar. Odam için birkaç eşya bakmam lazım. Yani şöyle odamı hani baştan yenilemeyeceğim ama makyaj malzemelerimi, bakım ürünlerimi koyabileceğim artık odamdaki yerler doldu. Ve böyle sürekli odamda bir dağınıklık var. Şifon yerlerimin üstü falan hep eşya, eşya, eşya. Onları böyle daha güzel depolayabileceğim ürünlere ihtiyacım var. Yani böyle çekmeceli bir şey olur, raflı bir şey olur. Bakacağım, gidip seçeceğiz. Ondan sonra onları Ikea'dan alacağız. Odama geri döneceğiz. <laughs> Sonrasında bugün yetişir mi bilmiyorum ama belki yarın devam ederim videoya. Odamda bütün makyaj malzemelerimi, bakım ürünlerimi dökeceğim arkadaşlar ve odamı sizinle birlikte yeniden düzenleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi arabaya bindik, Ikea'ya gidiyoruz. Gittiğimiz zaman tekrardan konuşuruz. Ve Ikea'ya geldik arkadaşlar. Şimdi giriyorum ben de ufaktan. Biz Kartal'daki Ikea'dayız. Yani aklınızda bulunsun. İstanbul'da Anadolu yakasında bir de Ümraniye'de var ama Kartal'a gelmek daha rahat diye ben burayı seviyorum. Giriş yapıyoruz. Şimdi odama demiştim ki size böyle depolama alanı yaratacak bazı ürünler arıyorum. O yüzden böyle şifon yerlerin, kitaplıkların olduğu bu kısma gelince hemen aslında ben aradığım ürünü buldum arkadaşlar. Benim aradığım ürün bu. Bunun aynısından şu anda benim odamda var. Zaten eve gittiğim zaman size göstereceğim. Makyaj masamın hemen yanında. Şöyle üç tane bölmesi olan bir ürün. Çok memnunum. Hatta bunun e, raflarının içerisine böyle kutular aldım. Kutuların içerisini doldurdum. Böyle telefon kaplarımı, tokalarımı falan koydum. Çok memnunum. Bunun yanına aynısından bir tane daha koymak istiyorum. Hem uyumlu gözükür hem de bana böyle üç raflık bir depolama alanı çıkar diye düşündüm. Bunun yanında da hani daha büyük bir alanınız varsa bunu da düşünebilirsiniz. Çünkü bunun rafları falan oldukça geniş. Bunun fiyatı dört yüz lira. Şimdi bunun etiketi yok. Gördüğünüz gibi. Videoyu açmadan önce hemen şöyle bir görüp baktım, etiketi yok. Fiyatı iki yüz doksan liraymış arkadaşlar. Rafın yani aşağı kısımda hani şu numaralar yazıyor, oradan gidip alıyoruz ya en son. Hangi kısım olduğunu söylediler. Giderken orada da tekrardan çekerim etiketini ama iki yüz seksen dokuz lira gibi bir fiyatı var. Bundan o yüzden alacağım bir tane. Yani çok böyle büyük bir şey istemiyorum. Mesela bu oraya çok büyük olur ama bu çok daha ideal olacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii ki birçok alternatif ürün var arkadaşlar. Yani kendi odanıza göre düşünmeniz gerektiği için ben onları da şöyle bir göstereyim istiyorum size. Mesela şunun birçok renk alternatifi var. Koyu kahverengisinden ablam, ablam da vardı ama bayağı ablam üniversitedeyken falan ablam odasına almıştık. Çok güzel bir ürün. Şöyle göstereyim, fiyatı altı yüz elli lira. Bu tarz böyle kutularla, sepetlerle doldurabilirsiniz. Bu kutuların olduğu kısma geldiğimizde bunlarla alakalı konuşacağım zaten ama şimdilik sadece size fikir olsun. Mesela bunun fiyatı benim aldığımdan daha yüksek. Aslında benimkine de çok benziyor. Ne farkı var? Daha kalın ve biraz daha büyük galiba ama bence benim biraz önce Allah Bence benim biraz önce gösterdiğim çok daha mantıklı. Bunun fiyatı dört yüz elli liraymış. Bilmiyorum, herhalde materyali falan farklı ama şu kesinlikle daha mantıklı. Şöyle devam edelim. E bunun fiyatı yüksek çünkü bu çok daha dekoratif, farklı. Mesela bizde eskiden vardı dediğim kitaplığın şöyle uzunlamasına teklisi var ama yani dört tane büyük açıklığı var. Bunun da fiyatı beş yüz elli lira. Bunun fiyatı daha yüksekmiş. Bakın farklı renkler bulunuyor demiştim ya. Şu klasik böyle ekru gibi bir renk. Bu şu an görmüş olduğumuz böyle tahta renk formu. Bu da koyu renk, koyu kahverengi gibi bir ton. Bizdeki buydu ve bayağı güzel bir renkti. Onlara muhakkak bakın. Şimdi devam ediyorum, devam ediyorum. Zaten şifonyerlerin olduğu bölümde de yine size aklınızda bulunması için birkaç alternatif göstereceğim. Çalışma masalarının olduğu alana geldim. Vallahi hızlıca diğer almak istediğim ürüne de ulaşmış oldum arkadaşlar. Diğer almak istediğim ürün şu en üstte görmüş olduğunuz çekmece ünitesi. Gördüğünüz gibi fiyatı şöyle yaklaştırıyorum, iki yüz yetmiş lira. Şimdi bu üründen yine bende var. Bu seferki ikea alışverişimde evde olan ürünlere ek, bir tane de evdekilerin yanına ek almaya karar verdim. Ay saçma bir cümle oldu ama anladınız. Şimdi bundan bende evde var. Bir tane daha almak istiyorum. Bunların ikisini makyaj masamın altına koyacağım. Böyle far paletlerimi falan koyarım diye düşündüm. Fiyatı da diğerlerine göre daha uygun. Mesela şöyle göstereyim diğerlerini. Bu arada bunlar tabii çalışma masasının altında falan da çok güzel olur ofislerde vesaire. Şöyle fiyatlarını görüyorsunuz. Yani mesela şu çok hoş. Fakat yedi yüz doksan dokuz lira bence değmez buna. O yüzden benim yukarıda gördüğüm çok daha makul gibi geldi. Bu mesela yine ne bileyim bir ofisten ofiste çok avantajlı olabilir. Aslında benim için de çok <laughs> avantajlı olur. Ama yani fiyatı bin iki yüz lira arkadaşlar. Bir de odamda çok eşya eşya olsun istemiyorum. O yüzden bu yukarıdaki iki yüz doksan lirayken bence gerek. Şimdi hemen şunun fotoğrafını çekiyorum. Evet, fotoğrafını çektim. Buna çıkarken en son bakacağız. Şu anda yatak odalarının olduğu kısma geldim arkadaşlar. Mesela şunlar da çok güzel aslında. Şu anda hani benim ihtiyacım olan ürün grubu tam olarak bunlar değil ama aklınızda bulunsun. Özellikle bu rengi çok beğendim. Yani ekru ve gri karışımı mı tam tanımlayamadım ama çok hoş bir renk. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz liraymış. Bu bir komodin aslında. Çok zor bir kelime, komodin. <laughs> Şöyle şurada da var ama hem rengi çok güzel hem de hani böyle alternatif düşünebilirsiniz. Bu tarz böyle açık ürünlerdense ben çekmeceli ürünleri tercih ederim. Onu da söyleyeyim bu arada. Neden? Çünkü çok daha derli toplu gözüküyor. Bir şeyler açıkta olduğu zaman daha dağınık bir görüntü oluyor. O yüzden hani bu kapalı olanlar da klasiktir zaten Ikea'nın. E fiyatları daha yüksek. Aralarında yine bir iki yüz liraya yakın bir fark var. O yüzden seçim sizin. Şimdi ne yapıyoruz? Vallahi ilerliyorum biraz daha. Bakalım aksesuarlara falan. Kutuların olduğu bölüme ilerlemek istiyorum. Orada size güzel önerilerim olacak. Şimdi şifonyerlerin olduğu bölüme geldik arkadaşlar. Hem yazlıktaki evimizde hem İstanbul'daki evde bu şifonyerlerden var bizde. Özellikle şunu göstereyim. Bu benim yazlıktaki odamda var şu an. Çok tatlı, dekoratif olarak çok sevdiğim bir ayna. Fiyatı şöyle yüz doksan dokuz lira. Yazlık odamı düzenliyorum videom var kanalımda. Oradan bakabilirsiniz bu aynaya.
Şimdi sevdiğim diğer e, şifonyerleri göstereceğim size. Klasik şu ikea şifonyerlerinden var bizde. Şunlardan. Vallahi bunlar gayet güzel. Pek anlatacak bir şey yok. Eğer ihtiyacınız varsa gelip zaten bu tarz modellere bakarsınız. Bu böyle kulplu olanlardan hiç kullanmadım. Hep diğerlerinden var her iki odamda da. Yani bunlardan var her iki evde de. Ama bunlardan inanılmaz derecede memnunum. Özellikle odamda mesela şundan var bir tane, gösteririm. Yani o kadar kaliteli ve kocaman, her şeyinizi alan bir ürün ki bunları tavsiye ederim. Fiyatları piyasaya göre pek karşılaştıramam açıkçası. Çok hani uygun fiyatlı değillerdir belki ama çok kaliteli oldukları kesin. Arkadaşlar kutuların olduğu bölüme çok az kaldı ama onun öncesinde size bu ürünü göstermek istiyorum. Şimdi benim odamda bu üründen yine var. Fakat çok çok uzun zamandır var ve şurası kırıldı. Yani bir de ben bunun üstüne kitaplarımı koydum ve gerçekten çok ağırlık bindirdim. Dandik bir ürün olduğu için değil, bence hani artık ömrü doldu ve çok e, yükten dolayı kırıldı. Ama fiyatı gerçekten çok uygun. Birçok ürününüzü alır. Başta biz bunu banyoda kullanıyorduk hatta. Sonra daha büyük bir dolap alınca banyoya ben odamda kitaplarımı koyayım dedim. Gerçekten çok uygun fiyatlı bir ürün. Yani buna bakabilirsiniz. Evet plastik, o yüzden fiyatı böyle. Tabii ki böyle hani tahta gibi bir yapısı olsaydı daha kaliteli olurdu ama yine de alternatif olarak güzel bir ürün. Şimdi burada size benim odamda kullandığım bu kutuları göstermek istiyorum. Çok güzeller gerçekten. Birkaç boyu var. Ben bir tane böyle, bir tane de bunun açık olanından almıştım ama şu anda kutu almayacağım çünkü diğer kitaplığı tamamen böyle kitaplarla doldurmak istiyorum. Bir düşüneyim. Yok ya, almayacağım galiba kutu. Yine de bir şöyle bir bakayım. Ya kutuların fiyatları birazcık yüksek arkadaşlar. Yani mesela şu güzel bir kutu ama yüz yirmi dokuz lira. Yani tabii ki kaliteliler, ona bir lafım yok. Şöyle mesela set şeklinde olanları var. iki yüz seksen lira gibi fiyatları var. Güzeller kesinlikle ama size alternatif daha uygun fiyatlı bir seçenek göstermek istiyorum. Şunlar bence çok daha mantıklı arkadaşlar. Ben bu kahverengili puantiyeli olandan yazlığa almıştım. Çok da severek kullanıyorum. Hem kocamanlar, kumaşlar ve fiyatları daha uygun. O yüzden bence gelirseniz bunlara bakabilirsiniz. Bir sürü böyle farklı kumaşlı alternatif de mevcut. Kitaplığın içerisine o kutulardan almaktan vazgeçtim arkadaşlar. Full böyle kitapla doldururum diye düşündüm. Şimdi bu self servis mobilya alanına geldim. Bir tane kitaplık, bir tane de o çekmeceli şeyi bulup alacağım. Onun sonrasında kasaya doğru ilerliyorum. Evet, ilk ürünümüze bakıyorum. iki yüz seksen dokuz, sekiz yüz iki, altı yüz otuz sekiz, otuz iki. Evet, ilk ürünümüz bu. Acaba tek bir paketten mi oluşuyor diye düşünüyorum şu an ama evet, bir iki numara gibi bir şey yazmıyor. Böyle birkaç paket almak gerektiğinde öyle numaralar oluyordu. O zaman bir tek bunu alıyorum.
Ay annem şu an yanımda değil arkadaşlar. Sen git. Ben birazcık etrafı gezeceğim. Uzun uzun bakacağım. Sen gez kendi kendine dedim. O yüzden <laughs> birazcık zorlandım ürünleri alırken ama neyse şu an hallettim artık. Rahat bir şekilde kasaya ilerliyorum. Ürünleri aldım. Şimdi arabaya biniyorum arkadaşlar. Artık eve gittikten sonra videonun devamında görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlarım. En son sizinle Ikea'da birlikteydik. Ürünlerimizi aldık. Aslına bakarsanız topu topu iki tane eşya almış oldum ama gerçekten şu anda odamda ciddi bir böyle düzenlemeye ihtiyacımız var. Oda temizlendi. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Odayı temizledik. Aslında böyle bazı şeyleri topladım ama hani o dağınıklığı topladım yani, öyle diyeyim size. Şimdi sizinle birlikte birkaç böyle derleme, toparlama yapacağız. Umarım sonunda gerçekten güzel olur. Çünkü bu dağınık görüntüden çok sıkıldım. Hani topluyorum, ertesi gün yine dağılıyor. Çünkü düzgün depolama alanım yok. En önemlisi bu gerçekten. Yani yeni bir oda kurarken dikkat edilmesi gereken nokta. Bol çekmece, bol kutu. Hani çoğu böyle kapalı kapalı, dışarıdan güzel gözükecek depolama alanlarına ihtiyacımız var. Neyse şimdi neyleri toplayacağız onları söylüyorum. Öncelikle kitaplarımın yerlerini değiştireceğim. Şimdi size göstereceğim. İkinci olarak makyaj malzemelerini düzelteceğiz. Bakacağız, devamına bakacağız. Önce kitaplarla başlayalım. Bu arada iki eşyayı da annem yaptı. Aslında ben böyle videoda sizinle birlikte yapacaktım ama hiç vakit yoktu. Annem ben şunlarla bir uğraşayım dedi ve bu, bu tarz konularda da biraz beceriklidir. İkisini de yapmış, o yüzden rahatız. Şimdi iki ürünü de size gösteriyorum ve hızlıca düzenlemelerimize başlıyoruz. Şimdi kitapları teker teker alıp yerleştirmeye başlıyorum. Haydi. Ve kitaplar hazır. Ay çok tertemiz ve güzel oldu gerçekten ya. Yani şöyle bir bakıyorum da burada o kadar güzel ve düzgün durdular ki gerçekten şurada kötü duruyorlarmış. O yüzden doğru bir karar oldu bence bunu buraya koymak. Bir de böyle sıraladım bunları arkadaşlar. Şu üst tarafta çok sevdiklerim, yarım bıraktıklarım veya okumak istediklerim var. Burada okumuş olduklarım var. Burada da okumuş olduklarım var. Şurada böyle bir iki tane sözlük falan var. Bir de şu an bu kitaplıktaki en güzel parçayı göstereyim mi size? Çileğin günlüğü. <laughs> Bunu setin son günü almıştım ve çileğin günlüğü benimle birlikte arkadaşlar. Bu da kitaplığımın en güzel ve özel parçası olduğu için en üste koydum onu. Vallahi iyi ilerliyoruz. Şu anda burası hazır. Şu üst tarafı nasıl düzenleyebilirim diye düşünüyorum. Hemen buraya da bir şeyler bulalım. Evet, ufak bir düzen değişikliği ile buradaki ürünleri de değiştirdim. Aslında çok büyük bir değişiklik olmadı. Zaten bu çerçeve ve bu kuru çiçeklerin olduğu, ne diyeyim, vazo buradaydı. Sadece sol tarafa aldım. Buraya şöyle bir mum ekledim. Diğerleri çok renkli geldi. Şu bana Oğulcan'ın hediyesiydi. Londra'dan almıştı. Çok seviyorum bunu. Bunu ekledim. Bu tarafın üstüne de mumları koydum ama biraz enteresan durdular. Sonra şunlar aklıma geldi. Bunları bana Sociopix hediye olarak göndermişti. O kadar tatlılar ki gerçekten. Bakın şöyle sallıyorsunuz. İçerisinde uçuşuyor. Bir kızlarla olan var, bir de Oğulcan'la olan var. Bunda da böyle. Evet, uçuşturalım. Yıldızlar var. Çok tatlı durdu bence bunlar ya. Evet, burası şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. O yüzden şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz. Sıradaki aşamada makyaj malzemelerimi düzenleyeceğim arkadaşlar. Şimdi normalde benim şurada bir kendimce düzenim vardı ama şu an yani bayağı bir karışık durumda. Pek bir düzen kalmadı açıkçası. Bunların hepsini buradan çıkartacağım. Buradaki makyaj malzemelerimi çıkartacağım ve birçok ürünü şu makyaj masamın altına koymuş olduğum çekmecemi çekmeceli eşyama yerleştireceğim. Ek olarak buradaki şifonyerimin çekmecelerinde de ürünler var aslında. Bunların da hepsini çıkartacağım. Hatta şurası aşırı derecede dağınıktı en son. Bakayım, evet hala öyle. Bunların da hepsini çıkartacağım. Her şeyi en baştan yerleştireceğiz. Mesela bu da burada, niye bilmiyorum. Şimdi güzelce bütün ürünleri alıp yatağıma koyacağım. Sonra teker teker düzenlemelere başlayacağız. Ürünlerden böyle dökülenler olur diye çarşaf <laughs> açtım arkadaşlar. Şimdi bütün ürünlerimi güzelce yayarak başlıyorum. Evet, şimdi aşağı yukarı bütün ürünleri böyle döktüm arkadaşlar buraya. Teker teker ilerleyeceğim. Mesela şu benim her zaman Allah masamın üstünde duran bir düzenleyici. Bunun aslında düzeni sabit. Yani burada değiştirebileceğim, mesela şu rimel bitti. Bunu buradan çıkartabilirim. En çok kullandığım şu kaş jelini çok kullanıyorum. Devamı bunu da pek kullanmıyorum. Yani genel olarak buna en kullandığım ürünleri koyuyorum ve şu an buradaki gereksiz olanları çıkartıyorum. Onları diğer kısımlara yerleştireceğim. Ee, sanıyorum burası tamam gibi ya. Şu neymiş? Bunu da çok fazla kullanmıyorum. Bunu şöyle arkaya koyalım. Tamam, buraya gerektikçe eklemeler yapacağım. O yüzden bunu aradan çıkartıyorum.
Ha, iki saattir şunu arıyorum ya. Bunu da çok sık kullandığım için bunu da biraz önceki düzenleyicime aktarıyorum şu an. Tamamdır. Ek olarak çok sık kullandığım başka ürünler olursa aktaracağım. Şimdi ilk olarak neylerle başlasak? İlk olarak cilt ürünleriyle başlayayım. Şu kısımdalar. Bunları direkt makyaj masamın çekmecesine koyacağım. Yani sürekli kullandığım ürünler olacak. Evet, bu kısımda gayet iyi ilerliyorum şu an arkadaşlar. Hep kullandığım böyle cilt ürünleri, primerlar, concealer'lar, e, işte burada fondöten, B B krem birkaç ürün var. Bazıları artık kullanmadığım ürünler, onları direkt kenara ayırıyorum. Bitmiş olan ürünler var. Yani neden bunları hala tutuyorum bilmiyorum. İkisi de bitik. Bunları da kenara alıyorum hemen. Evet, ilk kısım bitti. Gururla gösteriyorum arkadaşlar. Böyle kendi içinde çok güzel bir düzeni oldu. Şimdi bunu şu çekmeceme yerleştirerek başlıyorum. Ve diğer çekmeceme geçiş yapıyorum. Ve uzun çabalar sonucu buraya da güzel bir düzen yaptım arkadaşlar. Burada maskaralar var. En çok kullandığım rujlar var. Daha çok böyle katı formdaki rujlar var burada. Yani böyle likit formdaki değil. Burada birkaç parlatıcı ve kaş ürünü var. Şurada Maybelline'in Color Tattoo'larını koydum. Burada da birazcık kaş ürünleri var. Bunlar bu şekilde makyaj masamın çekmecesine gidecekler. Şuradaki rujlar çoğunlukla böyle likit mat tarzı. Bunları makyaj masamın altındaki çekmecelere koyacağım. Zaten şimdi hepsini yerleştiriyor olacağım. Ay, rujlar bu metalik olan kutunun içine sığmadılar arkadaşlar. Ben de hepsini zaten ikiye bölmekten daha mantıklı oldu aslında bu. Hepsini bu hasır kutumun içine koydum. Şu anda buradalar. Şimdi burayı birazcık doldurayım diyorum. Ve uzun çabalar sonucunda bu çekmecenin devamını da çok fazla kullanmadığım cilt ürünleriyle, güneş kremleriyle falan doldurdum. Bu kısım bitti. Şimdi gelelim bir alt çekmeceye. Burası için de birkaç şey hazırladım. Yine makyaj masamın üstünde olmasa da olur diyebileceğim bazı böyle allıklarım vesaire o tarz ürünler. Bu çekmecenin geri kalanlarını da şöyle makyaj paletleriyle doldurayım dedim. Sığarlarsa valla buraya bayağı bir ürün koymayı planlıyorum şu an.
Diğer çekmeceleri de çok hızlı bir şekilde doldurdum arkadaşlar. Şöyle şuraya işte allıktı, bronzerdı vesaire bu tarz ürünlerimi koydum. Burada böyle far paletleri var. Şimdi en altı gösteriyorum. Burayı da hallettim. Ve gördüğünüz gibi aslında ikinci ve üçüncü kat birbirine çok benzer. Far paletleri ve böyle işte allık vesaire. Bunlar her zaman kullanmadığım ürünler. Her zaman kullandıklarımı da yukarı koydum ve yukarıyı da düzenledim. Hemen orayı da gösteriyorum. Bakın şu çekmecenin içinde her zaman kullandığım far paletleri var. Burada aynı şekilde allığım, highlighter'ım, işte far paletlerim. Bunlar hep her zaman kullandıklarım. O yüzden şu anda masamın üstü hazır. Diğerlerini de hemen halledip onları da gösteriyorum. Artık sona yaklaştık. Gördüğünüz gibi her şey bitti arkadaşlar. Şurada birkaç tane ürün ayırdım. Bunları hiç açmamışım. Direkt çekiliş için ayıracağım bunları. Sonraki çekilişimde katmak üzere. Şimdi şu çekmecemi gösteriyorum. Kalan bütün ürünleri de bu çekmeceye koydum arkadaşlar. Yani bunlar pek fazla kullanmadığım, biraz da eski ürünler ama birçoğunu atmaya kıyamadığım için buraya koydum. Şuraya ojelerimi koydum. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bayağı bir yer açıldı. Mesela burası neredeyse tamamen boşaldı. Buraya böyle kitaplığımın üstüne bazı ajandalar, planlayıcılar falan vardı. Onları yerleştirmeyi planlıyorum. Yani güzelce yer açmış oldum. Ve düzenleme işleri sonunda bitti arkadaşlar. Odamın bu bölümü gerçekten çok hoşuma gitti. Her şey çok daha derli toplu oldu. Çok daha düzenli oldu. Ben çok sevdim valla. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu arada bu ürünlerin, yani Ikea'dan aldığım bu ürünlerin hepsinin linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. O şekilde online olarak almak isterseniz de bulabilirsiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlarım. Biraz önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Ürünleri, yani iki ürünümüz var gerçi topu topu ama olsun. Açıklama kısmına bırakıyor olacağım linklerini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.